Sıradan bir günü parlak renklerle boyamanın zamanı geldi. Bunu yapmaya kim daha iyi çizerse ödülü alacak, meydan okuması yardım edecek. İnan bana eğlenceli olacak. Burası biraz sıkıcı. Ne büyülü bir gün. Sizi ağırlamaktan mutluluk duyuyorum arkadaşlar. Bu ucube ne? Bence komik biri. Bak kanatları da var. Evet Jess, ben de onlardan hoşlanıyorum. Keşke kendime bunlardan bir tane alsaydım. Çocuklar, fırçaları ve boyaları alma zamanı. Bu ödülü almamız gerekiyor. Sizi bilmem ama ben kelebek kanatlarını çok istiyorum. Bu arada onları çizmeye oldukça iyiyim. Neden kanatlara ihtiyacın olduğunu anlamıyorum Jess. Yine de uçamayacaksın. Şahsen ben saçma sapan bir şey çizmeyeceğim. Gücümü buna harcamak istemiyorum. Görünüşe göre oldukça iyi bir iş çıkarıyorum ve aynı anda iki elimi aynı anda çizebiliyorum. Vay canına, ne kadar havalı. Jess nasıl çizebileceğini biliyorum. Hangi renkler boyadın, nasıl yaptığı harika. Ama hangi rakibine kazanmayacağım. Üzgünüm Jess. İçeri gidip güzel çizimi biraz bozmam gerekecek. Ne yaptın sen? Ben çok uğraştım ama bir fikrim var. Makas ve yapıştırıcıya ihtiyacım olacak. Önce kelebeği bu şekilde kesiyorum. Neyse ki Zak'ın ellerinde yaralanmadı. Harika. Şimdi tam ortada mükemmel gerekiyor. Jess, durumlarına iyi geldi. Ve yakaladım onu. Sorun değil. Bunu da düzelteceğim. Zak, neden kelebeğimi yakaladın? Şimdi onu ezik ezik oldu. Üzgünüm, onu gerçekle karıştırdım. Tamam, başka bir fikrim daha var. En azından onu hayata geçirmeye çalışacağım. Zamanınız doldu. Resimleri görmek istiyorum. Ama henüz hazır değilim. Durun durun. Neredeyse işim bitti. Bir saniye. Bir kanat var. Sadece diğer tarafına basıyorum. Hepsi bu. Harika oldu. Vay canına. Bunu beklemiyordum.
You don't see that every day.
Bir daha denemeliyim. Zaman doldu. Bunu size nasıl açıklayabilirim? Dur. Onları göstermemiz gerekecek. Tabii ki başyapıt olması da. Pekala, burada neyimiz var? Charlie işini hiç sevmedim. Bence o iğrenç. Bakalım diğerlerinde ne var? Çizmim bozuldu. Geriye kalan tek şey bu oldu. Buruşmuş görünüyor. Bu kazananın işi değil. Sakın önünde ne var? Bayağı çalıştım. Simetrik kanatlara bakın. Bugün gördüğüm en güzel şey bu. Bravo. O kanatlar senin. Tebrikler.
Ve senin portren artık onur tahtasında. İşte bu ezikler. Ben kazandım. Ben en iyisiyim. Pekala, çok fazla çaba sarf ettim ve her şey boşa gitti. Neler oluyor? Benim de bir sorun var. Vay canına Zak, kocaman bir kelebeğe dönüştün. Bu saçmalık da ne böyle? Bundan hiç hoşlanmıyorum. Sanırım uçuyorum. Yardım edin. Yükseklikten korkuyorum. Vay canına, ne kadar güzel. Sanırım onu koleksiyonun için yakalaman gerekiyor. Fena değil Jess. Aferin sana.
Okay.
Sanırım iyiyim. Teşekkürler Jessica. Sana sarılmama izin ver. Bu sefer ne tür bir görev düşündüm. Sıkıldığınızı görüyorum. Hemen harekete geçmemiz gerekiyor. İşte ödülünüz. Durumu canlandırmam gerekiyor. Güzel çanta. Koleksiyonunda gereksiz olmayacak. O harika resmen. Hoşuna gideceğine emindim ama henüz çikolatadan yapıldığını bilmiyorsunuz. Tamam, konuşmayı bırak. İşe koyulma zamanı. Neler oluyor? Tüm boyalar nereye gitti? Sürpriz! Onlarsız nasıl çizeceğinizi görelim. Bu arada zaman çoktan başladı. Önümüzde zor bir görev var. Ama nasıl kurtulacağımı zaten biliyorum.
Hmm.
Makyaj çantama ihtiyacım var. Eminim burada resim yapmak için bir şeyler bulacağım. Görüyorsunuz mu ne kadar çok şey var? Ruj, gölgeler, göz farı, maskara. Sanırım bundan başlayacağım. Bu çok iyi bir fikir Suzy. Bana ilham verdin Suzy. Ben de elimde bir şeyler bulacağıma eminim. İşte burada. Ay, sadece şeker paketleri var. Senin bu kadar tatlı bir diş olduğunu bilmiyordum Monica. Bunda böyle bir şey görmüyorum. Özellikle de bu sargılar kesinlikle kazanmama yardım edecek. Bu pembe Kit Kat en iyisi. Ama önce onu biraz yemeliyim. Ve doğrudan sürüyorum kağıda. Dürüst olmak gerekirse bir fikir pek de değil. Yine de benim gibi hiçbir şeyden daha iyi olmasa da. Tamam, bir şeyler düşünmemiz gerekecek. Vay canına, kalem. Ama bu arada onunla çizmem gerekecek. Biraz eski olmasına rağmen yine de çiziyor. Göreceksiniz, çok güzel olacak. Küçük çantanın orada nasıllar? Görüyorum ki meşhurlar. Harika. Bir parça çikolata tadabilirim o zaman. Kimse fark etmeyecek. Aa, zaman doldu, durun. Çizmeyi bırakın. Dediğiniz gibi her şey hazır. Benim de. Susie'nin çizimi bana hiç ilham vermiyor.
Hey.
Benimki daha iyi. Ben öyle demezdim. Ama Emma beni gerçekten çok şaşırttı. Altın ellerim var. Bravo. Ellerine sağlık. Bu çantanın sana gitmesi gerekiyor.
Emma kazandı mı? Ama bu hiç adil değil. Her şeyi o ayarladı. Çantam nerede? Orada ne yapıyor? O üzgünüm. Çantanın Emma'ya verilmesi gerektiği tamamen unutmuşum. Ondan geriye sadece logosu kaldı. Al şunu. Bu konuda da teşekkürler. Umarım çikolata üzüntüyü bastırmama yardım eder. Hey çocuklar, neden bu kadar sessizsiniz? Benden yeni bir ödül beklediğinizi görüyorum. E, o var zaten. İşte burada bu gerçek büyük elmas. Onu buraya koyacağım. Hep böyle bir yüzüğü hayal etmiştim. Onu gerçekten kazanabilir miyim? İnanılmaz. Bu yüzükle dünyadaki en mutlu insan olacağım. Her gün yolumu aydınlatacak. Onunla yürüyeceğim. Koşacağım. Kitap okuyacağım. Hey hey, kendine geleceğiz. Henüz hiçbir şey kazanmadın. Ne gürültü? Sessizlik. Çizmenin zamanı geldi. Zaman geçiyor. Başlayın. Tamam. Kazanmak için toplanmalıyım. Önce elması kendim çizeceğim. Kesinlikle başaracağım. Yüzler hayattaki kadar da net değil. Ama daha iyi bir şeye ihtiyacım var. Sanırım ne yapacağımı biliyorum. Biraz ışıltı eklemeliyim. Dikkatlice bunu süreceğim. Ve elmaslarımı koyacağım. Serpiyoruz. İyi olduğu sürece her şey plana göre gidiyor. Pekala, parıltı döktüm. Hemen. Zaten çok güzel görünüyor. Neden vurdum? Neden bu kadar sert çarptı? Gerçekten hapşırmak istiyorum. Çizmim nereye gitti? Suzy bak ne kadar büyük bir kova var. Merhaba, burada resmi gördünüz mü? Görünüşe göre hayır. Garip, Charlie nereye gitti? Dikkatim dağıldı ve kalem kırıldı. Onu değiştirmem gerekecek. Gri de kırıldı. Ne bir saldırı var mı? Ve kahverengi de. Belki birisi kalemlerimi bilerek kesmiştir. Hiçbir şey anlamıyorum. Neler oluyor? Belki biraz sakinleşmelisin. Çek ellerini Zak. Çizmeme dokunma. Sanırım bir çıkış yolu buldum. Charlie'nin kalemlerini kullanacağım. Zaten burada değil. Umarım onlar iyiler. Hayır, yine bu. Herkese merhaba, geri döndüm. Yine de çizmemi bulmayı başardım. Tüm kalemler nereye gitti? Onları kim çaldı? Zak, bunu sen mi yaptın? Zaman doldu. Durmalısınız.
Okay.
Ah nihayet. Uzun zamandır hazırım. Şu mucizeye bakın. Ne farklı işler. Sadece şaşırıyorum. Charlie, bu buruşuk yaprak da ne? Bu kağıt hiç de iyi değil. Bana kötü bir şey verdin. Kalemlerle ilgili bir sorunum vardı.
Ben de istediğim gibi yaptım. Harika bir şey bu. Yeteneklerine hayranım Jess. Teşekkürler, beni utandırıyorsunuz. Ödül almaya hazırım. Tanrım, bu elmas sonunda benim oldu. Bunu acilen denemeliyim. Vay canına, ne kadar ağır. Elimi zar zor kaldırabiliyorum. Ne yaptın sen Jess, başım? Senin yüzünden masaya çarptım. Ayrıca kağıt da bana yapıştı. Bunların hepsi küçük şeyler. Hayatım boyunca hayalini kurduğum bir elmasım var. Bu bir başarısızlık. Kırdım onu. Yaşasın. İki elimle çiziyorum. Şanslıyım ki hiç elim yok. Bana bir el bile yeter.
Yes!
Pekala kızlar. En kısa zamanda kozlara başlayalım. Eğer iyi çizerseniz bu yeni iPhone'u alacaksınız. Bak onu nasıl istiyorlar. Oraya, buraya. Siz sadece onu bakıyorsunuz. Onu en iyi çizen kişi alacak. Hadi zaman başladı. Başladı mı? Öyleyse neyi bekliyoruz? Deneme bile. Hiç şansın yok bana karşı. Hepiniz kaybedeceksiniz. Nasıl bir iPhone yapacağımı hayal edemezsiniz bile. Ellerim olmasa da bile. Komik olma, senin tek elle yapamazsın. Üzgünüm Jess, o zaman kesinlikle kaybedeceksin. Ben mi? Size neler yapacağımı göreceksiniz. Neredeyse her şeyi hazırladım. Bir hariç tüm renkler yerinde. Yeterince mavi yok. Acaba burada ihtiyacım olan kalem sahip olan biri var mı? Evet, Betty de var. Nereye götürdün? Hırsız, ver şunu bana. Hayır, o benim. Bu ne gürültü? Benden çalıyordu. Eğer sen bunu alçakça yaparsan ben de aynısını yapacağım. Al sana. Çizimi mahvettin.
Hey!
İzin vermeyeceğim. Çek ellerini üzerimden. Öyle mi? O zaman sen de çiziminle elveda et. Şimdi onu sadece yaratılmış halde göreceksin. Ama hepiniz kavga ediyorsunuz. Peki kavga edin.
Ew.
Bu benim için tam gereken. Bu arada acilen bir elmaya ihtiyacım var. Neden?
Oh.
Bu telefonun logosunu hiç gördünüz mü? Burada bir elma olmadan nasıl yapılır? Biraz ısıralım.
Excellent.
Pekala kızlar, zamanınız doldu. Resimlerinizi gösterin. Neyse, bu korkunç bir şey. Ben de çizimi kendim mahvetmedim. Bu hiç iyi değil. Aa, bu süper. Sanırım kazanan belli oldu. Jess, ödülü kabul et.
Give me a
Give it to me.
Size telefonu benim olduğumu söylemiştim. Şimdi kıskanın. Vay canına, bu gerçek. Gerçekten iPhone.
Ama çikolata gibi kokuyor. Acayip. Demek o çikolata. Böyle daha iyi. Ben çok acım.
Wow!
Ben bir daha iyiyim. Şimdi onlar çikolatayla bu kadar eğlenirken yeni bir iPhone'um var. Öyleyse gerçek telefon nerede? Ne? Bilmiyorum. Neden bahsettin hiç anlamıyorum. Gitmem gerekiyor. Dur hırsız. Ben de bir. Ben de hiç. Ben de iki. Şanslıyım. Çünkü herkeste daha havalıyım. Kim daha havalı olduğunu yalnızca bu Hubba Bubba çizelinde bileceğiz. Çünkü o çoktan başladı. Harika. Bugün gerçek bir Wolverine'ım. Sadece kalemlerle. Bak burada kimseyi kesme. Kalemle kesilmez. Onlar çiziyorlar. Bununla ne ilgisi var? Çok güzel. Oh hayır, ne yaptım ben? Ben seni uyarmıştım. Öyleyse şimdi kazanma şansın daha yüksek. Kızlar orada ne uçuyor? İşte orada. Siz ararken ben planımı yerine getireceğim. Onun için en sıradan fotokopi makinesine ihtiyacım var. Üzerinde sadece Hubba Bubba'nın bir kopyasını yapabilirim. Dahice bu orijinalden ayırt edilemez. Tamam, fotokopi makinesi, artık sana ihtiyacım yok. O ne ses?
Okay.
Tamam, boş ver. Benim bir fikrim var. Sakızı daha iyi çizmek için bu sakızı kullanabilirim. Böyle yapışkan bir sıvıyı kağıda aktarmak çok daha kolay. Biraz düz olmadı galiba. O senin yüzünde, kağıt üzerinde değil. Ne yaptım ben? Zaman doldu. Jess, bu delikler de ne? Sanki köpek kemirmiş gibi. Olmaz. Ya sen de Bella? Kağıttaki pislik ne? Ay. İşte Betty'nin bir resmi var. Şuna bir bakın. Bu nasıl bir güzellik. Bu sefer kazanan sensin Betty. Buraya gel. Yaşasın. Kazanacağımı biliyordum. Uzun zamandır Hubba Bubba'yı hayal ettim. O çok lezzetli. Çok çilekli. Çok heyecanlıyım. Bak şimdi balonu şişireceğim. Peki nereye gittin? Hepiniz garipsiniz ya. Bir şey anlamadım.
Okay.
Kartlarınızı kaldırın. İki elim var. Pekala, ellerim yok. Bu da adil değil. Bir el olacak.
Yes. Eğer her şeyi yaptıysanız sizi neyin beklediğini öğrenmenin zamanı geldi. Bu sefer hediyeniz küçük bir kızıl kedi olacak. Adı Kuzya. Vay canına, bu gerçek. O ne kadar tatlı bir bebek. Çok tatlı. Siz çizdiğiniz anda o sizin olacak. Süreniz başladı. İki elim olduğu için ikisini de kullanabilirim. O zaman neden biraz hile yapmıyorsun?
Wow.
Vay canına, elin bir kediye benzediğini bilmiyordum. Ben bunu yapabilirim aslında. Yine de bir kedi çizmek oldukça basit. Dur, bir fikrim var. Sadece yüzümü boyayacağım. Sonra ondan güzel bir kedi yüzü çıkarırım. İstediğin kadar gülebilirsiniz. Başaracağım. Gördün mü? Şu güzelliğe bak. Vay canına. İşte bundan bahsediyorum. Öyleyse izleyin ve öğrenin. Bir de kendisine ressam diyorlar. Ben bile ellerim olmadan daha iyi çizerim. Bu sanat eseri. Fare mi? Ama bir kediye ihtiyacım var. Evet, bir kediye bir fare karıştırdın.
It's time.
Zamanınız tükeniyor.
Are you ready?
Hadi kızlar, kedilerinizi gösterin. Bu bir fare. Kedi nerede? Böyle olmaz. Evet, siz de öyle istiyor diyorsunuz. Sanırım kedi bana bir şeyler söylemek ister. Görünüşe göre Kuzya Jess'in işini çok beğendi. Çünkü o bir fare istiyor. Üzgünüm ama bu sefer karar ben vermiyorum. Yaşasın. Onu besleyeceğim, seveceğim ve asla terk etmeyeceğim. Biz de onu okşayabilir miyiz?
Okay.
Tabii, Kuzya bunu çok sever. Öyleyse ben de severim.
Okay, here we go.
Bir el daha da kötüsü olabilirdi. Evet, benimki gibi hiç elim yok. Ve sadece şanslı olan benim. Eğer her şey tamamsa ödülünüzü gösterme zamanı. Bu sefer bu kocaman jelibon göz olacak. Vay canına, marmelatlı mı? O zaman çok lezzetli.
Aha!
Çok uğraşmanız gerekiyor. Zaman başladı. Tamam, peki nasıl düz bir daire çizeceğim? Tabii ya, Jess. Bak çizimde ne var? Nerede? Kafam bir daire olması için mükemmel olacak. Sanırım eski arkadaşına yardım etmenin sakıncası olmaz.
Oh, yeah, yeah, yeah.
Buna karşıyım, bırak beni. Tamamdır, git şimdi. Vay canına, daire gerçekten düz. Siz ne sanıyordunuz?
Neyse, benim de ilginç bir fikrim var. Şimdi kendi dudaklarımı çizimde bana nasıl yardımcı olacağını göreceksiniz. Onlara biraz boya sürmem gerekiyor.
Oh.
Biraz inanmıyorum. Sadece kıskanıyorsun. Çünkü bu resim yapmanın daha iyice bir yolu. Mükemmel bir daire ortaya çıkıyor. Ve arkasında mükemmel bir göz var. Tamam tamam, yanlış bir şey yaptım. Şimdiye kadar daha çok bir leke gibi görünüyor ama neyse, siyah her şeyi düzeltecek. Kahretsin, daha da kötüleşti. Ne kadar eziyim ben. Hepiniz eziksiniz. Çünkü aslında burada normal çizmeyi bilen tek kişi benim. Anladınız mı? Hey, neredesiniz? Sizi göremiyorum. Cevap verin. Neredesiniz? Evet, bu şekilde çizimim kesinlikle daha iyice olacak. İşte gözlüklerini tut. Kahretsin, güzel çizdiğimi sanıyordum. Zaman doldu. Tamam Jess, bu korkunç bir şey. Sanki boya dökülmüş gibi. Betty, bu da ne? Sanki kaka çizmişsin gibi görünüyor. Ama Bella iyi iş çıkardı. Bu harika oldu.
Well done.
Teşekkürler Sunucu Bey.
Oh.
Yani sen kazandın. Jelibon gözü alabilirsin. Önemli olan şey onu yakalamak. Tut işte. Yakalıyorum, yakalıyorum. Evet, o yakalar. Daha da fazla aynı heyecan verici challenge'ları sadece Multidofun'da bulacaksınız.